Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat altıda yeni video yayında bildirimler açarak haberdar olabilirsiniz. Siz de benim görmüş olduğunuz kostümleri ucuz ve güvenilir şekilde almak isterseniz yorumlar ve açıklamalar kısmındaki referans linkim olan oynasun nokta com referans linkimi alırsanız çok sevinirim. Bundan sonra Ramazan ayı boyunca saat bir ile dört arasında vesaire yayındayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelirseniz çok sevinirim. Bana güzel destek olmuş olursunuz. Discord'umda yorumlar ve açıklamalar kısmında var. bin kişi olacağız arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Tuzağımı buldular.
One A.
Ortada birden fazla
Can I get healed?
İyileştiriyorum.
Window.
Ah, göre burası.
Mid pushing.
Buldum.
Pushing A.
Yeah, pushing A.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Pushing mid.
Dolduruyorum.
Spike'ı aldım.
Öleceğim mi artık bugün kankacım? Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice. I'm coming, wait. Maybe short. Be careful. Bait me, bait me.
Spike'ı yerleştirdim.
Stay under. Let me play first.
Wait, wait, wait. I have a camera.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus I T city. Well done.
Thanks. Vay anasını sayın seyirciler.
Tuzağımı buldular.
They're pushing A, I think. Put,
A, A push.
put the trap on A always. Eee, mam
İndirdim.
Pierdoleni autyści.
Help me guys. Nice.
Spike ortada düştü.
Nice.
Don't get, get the vandal and drop.
Take Vandal. I'm coming, wait.
Ah! Ah! Bariyer kuruldu.
Two.
Ya abi bak takım o kadar.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
What are you doing? Fucking, what are you fucking?
Nice nice, no problem.
Çekilin yolumdan.
Elveda.
Evet, can you heal me Sage?
İyileştiriyorum.
Help me, help me guys.
Kafes tetiklendi.
Abi bloklama. Nice. One short.
Av başladı.
Maybe backside, Phoenix. Okay, clear.
He pushed I, he pushed I.
Burası. Spike yerinde. Tuzağımı buldular.
One B.
One C T. One double door. Abi çocuk koşarken bir tane attı ya lan. Use blind omen.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ya kanka pişleyip pushlayıp durma artık, bak başlarım senin bacağına ha.
Bakalım
Nice.
Kaçınılmaz.
herkes nerede?
Take info.
Dolduruyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
C C and long.
One H P breach.
Go. Go back. Let's kill this bridge together. Go, come, go.
Breach one H P.
Short.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Öldü.
Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Never mind, City, you're baiting me.
Tek tabanca.
Didn't you fuck?
Kanka bir şey söyleyeceğim gençler.
Spike bende.
Window.
Burası.
Reis öldü. Gözlerini kapatalım.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
İyi bilirdik.
Dead. Aa.
Boost C. Right.
Gözlerini kapatalım.
Görevi ah.
Spike. Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah, but they about.
Spike ortada düştü.
Yani kanka anladın mı hani?
Hedef yerde.
Nice.
What is fuck?
Biri öldü. Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Two low H P. Low H P, one H P. He's one H P bro. Nice.
Get the skin for me.
Abi Reyna'ya insan gibi davranmayacağım bundan sonra. Go guys go. Go B.
Tuzağımı buldum. Spike'ı yerleştirdim. Kafes tetiklendi.
Window, window.
Orada.
one H P breach, nice.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Can revive. Ja pierdolę.
Şu şuraya.
Çekilin yolumdan.
Zajebiście. Pedał jebany z wandalem.
Bakalım herkes neredeymiş?
Razy.
Wait wait, revive.
Wow, and revive.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi. Hop yukarı. Kafes tetiklendi.
Go res man.
Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi.
Burası.
Here right right right. Right. Use flash Omen. Yeah yeah flash. Nice.
Dolduruyorum.
Go back go back guys, go back.
Son otuz saniye.
Backside.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
No info. C push, C push.
Yüküm kalmadı. Yakaladım.
Allah seni ne yapmasın Omen gibi.
Nice, night is too strong for you.
Can you heal me Sage?
Dolduruyorum.
Thanks.
Senin için.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. C'de düşman görüldü.
One double door.
Nice, um.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice Omen kanka. Geceden. Heaven to heaven. One more maybe.
Acıdı mı? <laughs>
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah, good job team. Çok iyi takım.
Exit fragger. <laughs> I'm so cringe. Exit fragger. Because I have to rotate everywhere you fucking die. You fucking dog.
Acımak yok.
Jebany ty psie.
You are, you are, I don't care bro, you know.
You're really bad, you're really bad.
I don't care bro. Go lose, I don't care.
Kafes tetiklendi.
Nice!
Nice!
Nice, let's go!
Nice, let's go man, let's go. <laughs> Idiot.
Fucking.
Idiot, ha?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice shot omen, nice shot. Good job man.
Bir düşman kaldı.
Look how he is shaking. Fucking aim, dog.
Spike yerleştirildi.
Ja pierdolę.
Kafes tetiklendi.
Burası ya immo işte yani. Immo. Immo. Immo elo. Anladın?
Tuzağımı buldular.
Omen double door. Phoenix.
Burası.
Bir düşman kaldı.
One H P Omen.
Spike ortada düştü. İşte bunlarla.
Double door, double door C.
Kafes tetiklendi. Tuzağımı buldular. Tuzağımı buldular.
Dikkat dikkat.
Yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
One double door.
B one.
Double door.
Yakala kafes yavaş. Bana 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 bana, bana ceset lazım.
Av başladı. Spike C'de düştü.
One B. One H P.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Ah, göremiyorum.
Double door, two double door. He's pushing guys. Mid, pushing mid.
Çekilin yolumdan.
Yüküm kalmadı. Düşman görüldü.
Omen bilgisayar abisine verdi lan herhalde.
Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum. Tertemiz.
A short.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Hepsi Bir de üstlerini arayalım.
Spike A'da.
One race.
Kameram yok edildi.
Destroy it, destroy it, destroy it.
Yeah, yeah.
Go back.
Nice. Go back. It's A, I think.
It's all there.
On the Heaven.
A'da biri var.
Spike yerleştirildi.
That.
Gölgeler durmaz.
Bir düşman kaldı.
Haha. Wait.
Destroy this.
Av başladı.
Kafes tetiklendi.
Destroy this fucking dog!
Buldum.
Stop fucking blocking!
Wait.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Yazık.
Also in garage.
Yeah.
Tek tabanca.
Nice G G. Bizim gerizekalı Reyna'yla maç nasıl kazanır arkadaşlar? Vallahi bakın, stupid insanlarla nasıl maç kazanır? Aa böyle. Bak çocuk bir de vurdu kanka ya. Çocuk bir de vurdu ya. Oh tertemiz on sekiz K P'mizi aldık kardeşim benim. üç defa Nikan sıfır yedi öldürmeli. Orta sıralarda on altı kill on üç adet asistle bitirdiğimiz güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat altıda yeni video yayında. Bundan sonra saat birden dörde kadar canlı yayınlayayım Twitch T V Berk Yenice adresinde. Gelmeyi unutmayın dostlarım. Hem de Immortal Elo'da oynuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Siz de bu skinleri ucuz ve güvenilir şekilde almak isterseniz yorumlar ve açıklama kısmındaki linkten oyuncu nokta com referans linkini alırsanız çok sevinirim. Bana güzel destek olmuş olursunuz. Sağ olun. Var olun. Discord'um bin kişi olacak, gelirseniz çok mutlu olurum. Çünkü Discord'da özel çekilişler yapmayı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.